Arkadaşlar, ben Betül Karaca. Bugün size Nasrettin Hoca'yı tanıtacağım. Nasrettin Hoca'nın hayatı. Nasrettin Hoca Eskişehir'in ilçesi Sivrihisar'a bağlı Hort yöresinde doğdu. Akşehir'de öldü. Babası Hortköyü imamı Abdullah Efendi, annesi aynı köyden Sıddık Hatun'dur. Önce Sivrihisar'da medrese öğrenimi gördü. Babasının ölümü üzerine Hort'ya dönerek köy imamı oldu. bin iki yüz otuz yedide Akşehir'e yerleşti. Bir söylentiye göre medresede ders okuttu, kadılık görevinde bulundu. Bu görevlerinden dolayı kendisine Nasuruddin Hacı adı verildi. Bundan sonra, bundan sonra bu ad Nasrettin Hoca biçimini aldı. Onun yaşamıyla ilgili bilgiler halkın kendisine olan aşırı sevgisi yüzünden söylentilerle karışmış, yer yer olağanüstü nitelikler kazanmıştır. Bu söylentiler arasında onun Selçuklu sultanlarıyla tanıştığı, Mevlana Celaleddin ile yakınlık kurduğu, kendisinden en az yetmiş yıl sonra yaşayan Timur'la konuştuğu, birkaç yerde birden göründüğü bile vardır. O belli bir dönemin değil, Anadolu halkının yaşama biçimini, güldürü ögesini, alay ve eğlenme türünü, övgü ve yergi becerisini dile getirmiştir. O bunları söylerken bilgin, bilgisiz, açık göz, uysal, vurdum duymaz, utangaç, atak, şaşkın, kurnaz, korkak, atılgan gibi çelişik niteliklere bürünür. Özellikle karşısındakinin durumuyla çelişki içinde bulunma, gülmecelerinde egemen ögesidir. Nasrettin Hoca'nın tanık olduğu olaylar genellikle halk arasında geçer. Hoca soyluların yüksek saray çevresinde bulunanların aralarına ya çok seyrek girer ya da hiç girmez. Nasrettin Hoca gülmecelerinde dile gelen, onun kişiliğinde halkın duygularını yansıtan başka bir özellik de eşeğin yeridir. Eşi, hoca eşeğinden ayrı düşünülemez. Onun taşıtı, bineği olan eşek gerçekte bir yergi ve alay ögesidir. Akşehir Nasrettin Hoca ile adını dünyaya duyurmuştur. bin iki yüz sekiz bin iki yüz seksen dört yılların arasında Akşehir'de yaşayan ünlü düşünür ve mizah ustası Nasrettin Hoca'nın anısını yaşatmak için uluslararası ve ulusal düzeyde kutlamalar ve festivaller düzenlenmektedir. Nasrettin Hoca'nın kişiliği. Nasrettin Hoca insanlara doğru yolu gösteren, iyilikleri bildiren, doğruya sevk eden ve kötülüklerden sakındıran bir veliydi. Bu işi yaparken tabiatın icabı kendisine has bir yol tutmuştur. Güldürürken düşündürmüştür.
Latifeleri önce yakın çevresinde dilden dile dolaşmış, sonraları gitgide yayılmış ve zamanla bir takım değişikliğe uğramıştır. Bu sebeple onun olmayan bir takım uygunsuz fıkralar da ona mal edilerek anlatılmıştır. Yapılan ilmi çalışmalar onun ilim ve edep sahibi bir veli olması söz konusu sıradan basit fıkraları söylemediği açıkça göstermektedir. Nasrettin Hoca kişi ve toplumun her yönüyle çok iyi tanınmış, insanlara aile, komşuluk, dostluk, ticari münasebetlerine ait gördüğü aksak yönleri düzeltmek ve nasihat etmek maksadıyla nüktelerle dile getirmiş, düşünmeye ve doğruya sevk etmiştir. O yüzden de unutulmayacaktır. Şimdi Nasrettin Hoca'dan bahsetmek olur da bir fıkrasını anlatmamak olur mu? Şimdi sizlere bir fıkrasını anlatacağım. Ya tutarsa? Nasrettin Hoca bir yaz günü tarlasına çalışmaya gider. Tarlasından eve dönmek için Akşehir Gölü'nün yanından geçer, geçmek ister. Yolu yarıladığında karnının acıktığını fark eder. Hemen yolun yanına bir ağacın altına örtüsünü serer ve bo- hanımının hazırladığı bohçanın içinden ekmek ve bir tas yoğurdunu çıkarır. Nasrettin Hoca ekmeğini bitirir. Ardından kalan yoğurdunu göle dökmeye başlar. Yandan bir adam geçer ve der ki, "Hocam, gölün neden, gölün içine neden kalan yoğurdu döküyorsunuz ki? Eve götürün daha iyi" demiş. Hoca demiş ki, "Bre adam, ben göl mayalıyorum." Adam şaşırmış. Bir sağa bakmış bir sola. Bu bir rüya mı demiş. Sonra adı hocaya demiş ki, "Hocam, göl hiç maya tutar mı?" Nasrettin Hoca demiş ki, "Ya tutarsa?" Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizi Nasrettin Hoca hakkında bilgilendirebilmişimdir. Görüşürüz.